Arkadaşlar hepinize mer- merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Custom Night nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bak siliyorum. Size nasıl yüklendiğini gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, silindi Ultimate Custom. Ultimate Custom Night silindi. Şimdi arkadaşlar nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Google'ye giriyorsunuz. Görünmüyor. Gördüm. Buraya Ultimate U Ultimate Custom Custom Night Night A Android ay indir Night indir indir yazıyorsun. Ve arkadaşlar burada Ultimate Custom Night ama yüklenmiyor. Bakın arkadaşlar burada Ucun U C N Full Android Apps'ını Aptoide. Buna tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar Ucun U C N Full, Ucun Full yani. İndire basıyorsunuz. Burada şöyle. Bu türden dosya cihaz zarar verebilir, yine de bu D Ucun Full App adı dosyayı saklamak istiyor musunuz? Tamam. Yani ayrıca arızalı değil, virüslü bir oyun da değil. Güvenebilirsiniz yani bu oyun çok güvenli. Şöyle. Ay, yükleniyor mu? Ha, yükleniyor. Okay. U C N Full A P K var. Sonra burada Aptoide bu uygulaması var. Aptoide'yi şu an yüklüyorum. Yükleniyor. Ve aç dedim. Arkadaşlar bu uygulama en iyi uygulamalardan biri. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bakın burada yükle var. Ve yükleye basıyoruz. Tamam. İzin ver. Ve yükleniyor. Ucun full. Ucun full yükleniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yüklendiğinde ben hemen video duyduruyorum. Bu yüklendiğinde arkadaşlar hemen videoyu açacağım. Görüşürüz. Ve arkadaşlar yüklendi. Şu an indiriliyor. Ucun full. Uygulamaya bir bakayım. Yük, indiriliyor şu an. Şimdi yükleniyor. Yüklensin. Ha, indiriliyor hala. İndiriliyor şu an. Tabii dosyalarıma bakayım. İndirenler. U C N full var. Buralarda. Ha, hala indirenmen dedim ya. Bakayım Abdül'e. Gerçekten mi ya? Ultimate Custom. Ultimate Custom git. Hala yükleniyor. Hala. Abi bir böyle yapayım ben, nasıl yükleniyor? Aa yüklen. O, bu bakta kaldı. Bu şimdi kesin yüklenir. Ben bunu en iyisi iptal edeyim. E, bu yüklenmiyor ki. Ucun Ultimate Custom git yüklenmiyor. Neyse şimdi yüklenir. Şimdi arkadaşlar açılacak şimdi. Hadi U C N full ya. Ben bunu iptal mi edeyim, ne yapayım? Hala indiriliyor ama ya. Ben şu Aptoide'yi iptal mi edeyim mi etmeyeyim?
Arkadaşlar bu oyun yüklendiğinde ben video açayım çünkü baya bir boş yaptım. Ve video durdurup lütfen hemen yüklendi. Sözüm söz açacağım. Ve arkadaşlar videoyu açtım ve yüklendi. Ve arkadaşlar burada Aptoide uygulamasına ayarlar diyorsunuz. Ve burada bunu açıyorsunuz. Ve yükleye basıyorsunuz ve yükleniyor. U C N full yükleniyor. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Ve yüklendi. Yükleniyor arkadaşlar. Ve yüklendi. Aç diyoruz. Şunu silelim, Aptoide'yi daha gerekimiz kalmadı. Şimdi ucun U C N full buraya alıyorum. Ve giriyoruz. Tamam diyoruz. Ve arkadaşlar burada yani key kablo fişe takılı olacak yani. Yani bilgisayar oyunu, bilgisayarı şarja takmayacaksınız. Ve go diyoruz.
Hey, hey, I want to tell you something.
Ve oyun başlıyor arkadaşlar. Başla bilgisayar oyunu. Oha, bütün karakterler açık olur. Aa, çok iyi. Ben o zaman bir bunu, bir Foxy. İki, e, Freddy'ye üç, e, çok iyi. Bir telefon. Bir de bir de arkadaşlar başka ne seçeyim? Chica. Ve go diyoruz. Ve tekrar bir go diyoruz. Oyunumuz açılıyor. Bu artık git açılıyor. Hemen şunu kapat. Kapat kapat kapat. Ha, gelelim.
Buraya Foxy! Lan Freddy? Korkuyoruz bu arada.
Now I will tell you a story.
Şunu indir. Heh, aşağı indirdik. Foxy gitmiş mi? Ha, gidiyor. Buraya bakayım. Ha, burayı kapattım. Oradan giremezler. Tamam. Güzel. Şu an çok iyi.
He promised them to never leave them.
Nerede var? Orayı zaten kapatmışım. Hı? Neden arkadaşlar Roblox değil? Çok şu an aşırı hızlıyız. Lan beni öldürdü. Bu cennet Freddy. Nasıl öldürürsün beni? Ve arkadaşlar bu videonun da daha sonuna gelirim. Bu da tür videoların devamına gelmek istiyorsanız lütfen like atın videoya. Aşağıdan kanala abone olun. Zil tuşuna basın, yani bildirimleri açın. Ve görüşürüz.